Ne oldu?
Deniz orada gezme Deniz, altı boş da direkt.
Yavaş. Buranın üstüne kaydı.
Geri al o çadırı da al.
Ha burada çekilecek. Baba bunu yukarıda göster. Ben bir de aynı Gökçedere'de sabah götürdüm. Gökçedere'de her, her yere gidiyor.
Yani her şey içinde duruyor. Tamam. Abicim ahurumu görüyorsunuz. Su doldu, çamur, balçıktan geçemiyoruz. Halımız bu. İşte danaların boğulacak yeri, taşın düştüğü yer, çöktüğü yer burada belli.
Burada bir çay hazırlayayım, çay içek.
Bu halde burası çöktü. Ön taraf, arka taraf, burası. Bütün samanım zayi oldu. on ton samanım gitti.
yirmi beş ton saman yukarıda basmış, yukarı çık, yukarıdan da bastı.
O çadırı şeyde o yan kaldırma, arkayı kaldıran böyle bu yandan çekti.
Ha, burada çöktü, burada çöktü. Şu anda acil yapılması lazım.
Patlamış.
Samanı uyduk altına.
Hmm.
Buraya düştü ya. Samanı daha
Yok varsa.
Ahı çoşundan için çekeriz, oraya uçacağız.
çekti çekti. Çocuğu çekti. Video aldı.
Burada kirerlik. Odunlar kaldı altında, malzeme kaldı. Tüm eşyalar altında kaldı burada. Mamur hep gitti.
Dedim kötü.
Kaç tane yer yıkılmış? Bir tane yıkılmış. Neden uçmuş?
Orada göçük yani bak. Taş vurduğu için havuz patlamış orada.
Ee, bugün de bura çöktü. Cuma günü de ora çöktü.
Gün geçtikçe çöküyor.
Yani bugün bu alafı buradan kurtarma şansımız yok. Altına girip de samanı çıkartma hiçbir şansımız yok. Buradan bir yani kepçe, dozer, devletten bir şey varsa yukarı, buradan yukarı çekmesi lazım. Yani bu samanı kurtarma için.
Abi ben Güzelsu Köyü'nden Necat Şimşek. altmış yedi yaşındayım. Bu cuma günü öğleden sonra büyük dolu yağdı. Büyük bir zarara uğradık. Danalarım içeride kaldı. Komşular tarafından geldi kurtarıldılar. Zor durumda kaldık. Bir şey yapacağımız yok. Devletimizden yardım bekliyoruz. Bir çaresine baksınlar. Zor durumdayız. Evlerimiz çökmek üzere. Merek uçtu. Ahır uçtu. Malımız dışarıda, şu anda komşunun ahırında idare ediyoruz. Geçici olarak bize bir çare.
Ben, e, ben Özdemir Şimşek. Güzelsu Kışla Mahallesi'nde oturuyorum. Burada Cuma günü öğleden sonra bir yağmur dolu sonucunda yani her iki tarafta ahırlarımızda, meleklerimizde, evimizde bayırdan gelen taşlardan kurtaramadık kendimizi. E, samanlığımız gitti. yirmi beş ton saman almıştım dördüncü ayda. Samanım gitti, alafım gitti. Malları zor çıkarttık. Yani kendimizi zor attık dışarıya. Onun için devletimize çağrıda bulunuyorum. Bu köye hiç kimse uğramıyor. Yani hiç kimse, ne muhtarı, ne şeyi, ne teşkilatı, hiçbir kimse gelmedi. Geçen de geldi, bir fotoğraf çekti gittiler.